Aylin, şehri kasıp kavuran iş dünyasının zirvesinde parlayan bir yıldızdı. Genç yaşta elde ettiği başarısı, onun toplumun gözünde değerini ve saygınlığını pekiştirmişti. Ama bu başarı her zaman kolay gelmemişti. Aylin, zengin bir aileden gelmiyordu. Onun hayatı hep bir adım önde olma zorunluluğuyla şekillenmişti. Ailesi, küçüklüğünden beri ona yalnızca başarılı olmayı, her zaman mükemmel olmayı öğretti. Sevdikleriyle vakit geçirme ya da hayattan basit zevkler alma gibi lüksleri yoktu. Her şey sadece iş ve kazançtı. Bir gün zirvede olduğu iş dünyasında her şeyin mükemmel olduğuna inandığı bir anda Aylin'in hayatı bambaşka bir yön alacaktı. Bir akşam günün yoğun iş temposunun ardından yorgun bir şekilde ofisinden çıkarken Aylin yalnızca bir nefes almak ve biraz yürüyüş yapmak için sokaklara çıkmaya karar verdi. Şehirdeki ihtişamlı binalar, o parlak neon ışıkları ve koşturmacalar arasında kaybolmuş bir şekilde yürürken her zamanki gibi yalnızdı. Fakat o akşam bir şey farklıydı. Birkaç adım sonra gözüne bir adam ilişti. Adam tipik bir dilenci gibi görünüyordu. Eski kıyafetler, kirli bir sakal, bitkin bir yüz ifadesiyle yerden bir şeyler toplayan biri. Ancak Aylin onun gözlerindeki o derin bakışı fark etti. O bakış sadece bir dilencinin değil, hayatı deneyimlemiş ve her şeye rağmen hayata tutunmayı başarmış bir adamın bakışıydı. Adam, Aylin'in bakışlarını fark etti ve ufak bir gülümsemeyle gözlerini ondan kaçırmadan yürümeye devam etti. Aylin bir an durakladı. Sonra adama yaklaşmaya karar verdi. Adamın ne düşündüğünü ya da nasıl bir hayat yaşadığını merak etti. Birkaç adım attıktan sonra adam bir köşeye saptı. Aylin onun peşinden gitmeye karar verdi. "Bir dakika," dedi Aylin, sonunda cesaretini toplayarak. "Sana yardım edebilir miyim?" Adam başını çevirdi ve Aylin'in yüzüne dikkatle bakarak, "Yardım etme, sadece insanlara değer vermek gerekir," dedi. Sesinde bir tını vardı. Güven, acı ama aynı zamanda derin bir bilgelik. Aylin şaşkın bir şekilde gözlerini kısıp ona baktı. "Peki adın ne?" diye sordu. "Emre," diye cevap verdi adam. Basit ama içten bir şekilde. O an Aylin bir şeyler hissetti. Bu adam normalde dilencilerin sahip olmadığı bir şeylere sahipti. Belki de daha fazla paraya ve fırsata sahip olsaydı başka bir dünyada çok farklı biri olabilirdi. Ama yine de bugünkü halini kabul ediyordu. Aylin birkaç saniye sessiz kaldı. Sonra cebinden bir miktar para çıkararak Emre'ye doğru uzattı. "Bunu kabul et, belki ihtiyacın vardır," dedi. Emre parayı elinde tutup inceleyerek Aylin'e bakmadan, "Paraya ihtiyacım yok," dedi. "Ama senin yardım etmeyi istemenin nedenini anlayabiliyorum. Ancak ben hep bir şeylere sahip olmanın ardında başka şeyler olduğunu düşündüm. Yardım sadece bir anlık değil, uzun vadeli olmalı. İnsanın içsel gücünü desteklemek gerekir." Aylin şaşkınlıkla baktı. Bu adam sokakta hayatta kalmaya çalışan biri gibi görünse de sözlerinde bir derinlik vardı. Bu Aylin'in hiç beklemediği bir konuşmaydı. "Yani ne demek istiyorsun?" diye sordu Aylin. Emre gözlerini Aylin'e sabitleyerek, "Sana bir iş teklif etsen belki o zaman sana gerçekten yardımcı olabilirim," dedi. Aylin bir an sessiz kaldı. Emre'nin söyledikleri ona çok tuhaf gelmişti. Bu kadar yorgun ve yalnız bir adamın iş teklifini kabul etmek kolay değildi. Ama bir şekilde içinde bir şeyler kıpırdandı. Bir iş teklifinde bulunmak belki de hayatına gerçekten bir değişiklik getirebilirdi. "Bir şans daha ver. İşte seni kabul edebilirim," dedi Aylin, biraz da şaşkınlıkla. Emre birkaç saniye düşündü ve sonra başını sallayarak kabul etti. Zamanla Aylin ve Emre arasındaki ilişki dostluktan bir aşka dönüşmeye başladı. Emre'nin Aylin'e kattığı en büyük şey, hayata farklı bir gözle bakmayı öğretmesiydi. Aylin, hayatının geri kalanında tek başına kalmamaya karar verdi. Emre ona gerçek sevginin ve bağlılığın anlamını öğretiyor, aynı zamanda Aylin'e sahip olduğu her şeyin ötesinde insani değerleri hatırlatıyordu. Fakat Aylin'in ailesi bu ilişkiye sıcak bakmadı. Onlar, Aylin'in başarılarının kaynağının statü ve servet olduğunu, dolayısıyla ilişkisini de buna göre seçmesi gerektiğini düşünüyorlardı. Emre'nin geçmişi, sokaklardan gelen biri olarak onların gözünde Aylin için uygun değildi. "O adam senin seviyende değil," dediler Aylin'e. "Başka biriyle çıkman daha iyi olur." Aylin ailesinin baskıları karşısında zor bir karar vermek zorunda kaldı. Bir yanda ailesinin isteği, diğer yandaysa Emre'ye duyduğu derin sevgi vardı. Ancak Aylin sonunda kendine şu soruyu sormaya başladı. Gerçekten ne istiyordu? Her zaman toplumun beklentilerine göre mi hareket etmeliydi, yoksa kalbinin sesini dinlemeli miydi? Aylin ve Emre toplumsal baskılara ve ailelerinin itirazlarına rağmen kendi işlerini kurarak hayata başkalarının dayattığı sınırları aşmayı seçtiler. Aylin'in iş dünyasında elde ettiği başarıyı Emre'nin yaratıcı ve yenilikçi projeleriyle taçlandırdılar. Birlikte başladıkları iş kısa sürede büyük bir başarıya dönüştü. Aylin, Emre sayesinde yalnızca iş dünyasında değil, duygusal olarak da olgunlaştı. Kendini buldu ve gerçek anlamda huzuru, içindeki gücü Emre'de keşfetti. Zeynep, yıllarca küçümsenmiş biri olarak güven ve aidiyet duygusunu arar. Ancak Hasan ona gerçek yardım sunmak yerine işin içine ticaretin karanlık taraflarını sokar.
Zeynep bu süreçte içsel bir mücadele verir ve sonunda Hasan'ı kaybetmektense kendi ayakları üzerinde durmayı seçer. Hasan, Zeynep'e olan aşkını fark ettiğinde Zeynep çoktan kendi yolunu çizmiştir. Sonunda Zeynep yalnızca sevgi ve içsel gücünü keşfederek hayatına yeniden başlar. Aylin ve Emre başarılarının tadını çıkarırken birlikte her engeli aşmayı başardılar. Aylin aslında hayatının en büyük başarısını sadece iş dünyasında değil, kalbinde de kazandığını fark etti. Emre, Aylin'in yanında olmakla kendi içindeki güçleri ve yetenekleri keşfetti ve birlikte kendi yıldızlarını asfaltlarda parlatmaya devam ettiler.